İlk PLC devremiz. Devremizde bir tane 1214 CPU'muz var. Bir tane de 24 voltluk DC kontaktörümüz var. PLC'mizin çıkışı da DC, 24 volt DC. Basit bir program. Şu programı çalıştırmaya çalışacağız. İki tane butonumuz var. Bunlardan bir tanesi start butonu, bir tanesi stop butonu. Şöyle buradan çalıştırdık. Stop butonuyla da durduruyoruz. Çalıştırdık. Durdurduk. 24 voltluk güç kaynağımız yoktu. 3 tane güç kaynağını birleştirerek 24 voltu bulduk. Hatta 23 voltu. Çok sağlıklı değil aslında. PLC'miz yanmasın diye de olur da 220 voltluk kontaktör yanlışlıkla 220 volt bağlanır diye 24 voltluk kontaktör kullanıyoruz. Şöyle bir de buradan bakalım çalışmasına. Şu anda online çalıştı. Stop tuşuna basıyorum, durduruyorum. Start'a bastım, çalıştırdım. Stop'a bastım, durdurdum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.